Of, saat dokuz olmuş. Bugün yıllık ders planı hazırlamak için okula gidecektim. En iyisi hazırlanayım.
Bu da olmaz. Yani benim kendime güvenim var ama yine de kıyafet çok önemli.
<laughs> Ne o Selena? Aa, sevgilinle mi buluşacaksın? <laughs>
Kiminle buluşup buluşmayacağım seni ilgilendirmez Hades.
E tabi canım, beni ilgilendirmez. Ama seni bu saçlarla sevgilin pek beğenmez gibi geliyor bana. Şu saçların haline bak, yani ben olsam beğenmezdim. <laughs>
Ne yaptın? Ah, saçlarım. Hades. Uf, komik mi olduğunu zannediyorsun?
Ya sadece saçınla kalsa iyi. Kıyafetlerin de. <laughs>
Hı? Benim kıyafetlerimden önce senin kıyafetine el atmak gerekiyordu Hades. Bence çok yakıştı.
Aa, güzel kıyafetmiş. Tiril tiril. <laughs> Yüce Onas'a gideyim de bunu Selena yaptı diyeyim. Bakalım belki çok beğenir, sana plaket verir. <laughs>
Saçmalama Hades. Aman ya da ne yaparsan yap. Seninle uğraşacak vaktim yok zaten. Of, evet. İşte büyük an. Şimdi kapıyı çalacağım. Daha sonra da yanlış zile basmış gibi yapacağım. Uf, çok heyecanlıyım. Yani sanki ilk defa tanışacakmış gibi. Gerçi bir bakıma da öyle sayılır. Neyse. Ee, niye açmıyor ki?
Oo Burak Bey, hoş geldiniz. Nerelerdesiniz yahu?
Buradayım işte. Fitnat Hanım odasında mı?
Abo, sizin haberiniz yok mu? Fitnat Hanım yok artık.
Nasıl yok?
Fitnat Hanım geçen şeye gitti. E, nereye gitti diye? Ha, Tibet'e gitti.
Tibet'e mi? Tatile mi?
Yok, e, komple gitti. E, hayatın anlamını aramaya gitti.
Allah Allah. E okul ne olacak?
Ya okulda majestelerine devretti bakın.
Majesteleri mi?
Evet, majesteleri York Düşeşi birinci Almula Hanım. Bundan sonra artık o ilgilenecek okulla.
Allah Allah, okulda neler olmuş haberim yok. Bu majesteleri odasında mı?
E, evet, odasında.
Pekala Behlül, sağ ol.
Hı hı. Evde yok. Acaba sihir tutmadı o kasabaya geri mi döndü? Of. Bir dakika. Resimden silinmişim. O zaman sihir işe yaradı. <laughs> İyi de nerede ki bu çocuk? Of. Aa, tabii ya. Nerede olacak? Kesin okula gitmiştir. Bir dakika. Ya ben de önce başka bir kadınla konuşup ona aşık olursa? Ah! Behlül.
Aa, Selena Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İ- iyiyim iyiyim sağ ol da şey, Burak bugün okula geldi mi?
E, Burak Bey mi? Az önce geldi.
Şey, peki bir şey söyleyeceğim. Konuşabildiniz mi hiç? Yani yolda gelirken birine aşık olduğundan falan bahsetti mi sana?
Bana mı? Yo.
Oh!
E, gerçi Burak Bey bana pek böyle şeylerden bahsetmez. E, hayrola Selena Hanım, yoksa şüphelendiğiniz bir şey mi var?
Yo, yani şüphelendiğim bir şey yok. E, peki şimdi nerede Burak?
E, Majestelerin yanına gitti.
Majesteleri mi? Aa, bana kızların bahsettiği yeni okul müdüresi.
Evet, York Düşeşi.
Olamaz. Bir an önce yanlarına gitmem lazım.
Ee, iyi günler. Ben okulun Türkçe öğretmenlerinden Burak Kocataş. Ee, sanırım siz de yeni müdüre hanımsınız.
Ben de York Düşesi Almila Parker.
Aman Allah'ım, bu ne güzellik. Bu ne zarafet. Bu ne endam.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Ben de.